Selam, macerayı başlatıyorum. Gene mükemmel bir bölge. Burayı bir kaya dikilmiş. Bak bu işaretleri zirve adamı çözer, sonuna kadar izleyin. Burada bir kaya dikilmiş. Tabi biri kaya dikilmiş. Burayı zamanında 3 tane burada bir halka işareti var arkadaşlar. Bu halkayı tamamlamamız lazım şimdi. 1, 2, 3. Şöyle de baktığımızda görüyorsunuz. Kaya dikilmiş. Kayanın yönü o yana doğru vermiş. O yana doğru araştıracağız. Zirve adamı nasıl işaret çözülüyor? Bir bakın, takipte kalın. Şöyle gidelim. Böyle geldiğimizde burayı da bir tane bir kaya dikilmiş figür gibi. Bunun yönü de bu 2, 3, 4. 3 de orada vardı, 7. Normalde 7 halka tamamladığımız zaman %95 defineyi verir arkadaşlar, altını verir. Şimdi burada 1, burada 2, 3, 4 tanesini de burada bulduk. Baktığı yön bu taraf. Tam burada. Ben buradayım böyle. Şimdi burayı bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Halka orada. 7'ye tamamladık yani. Geliyor. Sen de gidersin ha. Görüyor musun? Adam definesini oraya saklamış. He? Yavruya bak. Var ya. Bakalım dibe doğru ne çıkar. Oo, kim büyük? Alt taraf. Ha? Yok be. Gene bir taraftan bakalım. Nereye gidiyor? Ne var orada hemen bakalım. Burada şu kadar çok açık değil. Kazmaya Geçenki bulduğumuz altın tozuna benziyor başka.
Burada aynı. He.
He?
Aynısına benziyor. Aynı.
Şu bak şu. Ha. Aa. Şu ne böyle bak. Şu var ya sarı sarı versene bak ondan değil mi bu? Bak.
Geçenki bulduğumuzdan ha.
Bundan değil mi?
Hı.
Şu doğru değil mi? Oo. Bu da korku eline aldı kendini.
Toprağa bak. Toprağa bak. Nasıl güzel toprak.
Gene yok ya.
Derin mi?
He?
Derin.
Vallahi.
<laughs>
Hı? Aha. Orada ya. Bir daha bak. Tam orayı bak. O benim koyduğum çizgiler var ya bak oraya bakacağım bak. Görüyor musun?
Derinleştir bak.
Bak tam yerde bak. Ha. Orayı da ya bak orayı. Hadi. Görüyor musun? Yerinde diyor ama ya. Gene yok. Niye yok?
Oo!
Tabandaymış. Bak.
Tabandaymış has
Bak. Tam orada. Taş varmış altında. Sen taşın altından çektin.
He.
Taş var ya.
Şu taşın altından şunu bak.
Toprağın içine bak. Ortada.
Bugün altta nar ezmesi var. Ben sana söyleyeyim.
Bunu değil mi?
Birinci bu altta hediye var bak. Sadan mı? Hangi çocuklar? Oo bak.
Var.
Aa, şuraya bak. Gördünüz mü? Arkadaşlar.
Bunu eski.
Evet. Yok başkanım. Korkma aşağıya bakacağız. Aşağıya çünkü bence bunun altta bu.
Başkanım bunu alalım kaldıralım.
Al al al. Arkadaşlar bu hediye. Neye diyeceksiniz? Daha altta bu. Devam edeceğiz. Neden diyeceksiniz? 3 halkayı orada başlamıştık. 4 tanesi de burada orijinal yapılmış. Bakın net. Şimdi bu altta şu kayalar var ya, bu altta.
Şey al şey.
Alta devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyorum. Alta devam edeceğiz. O videoda gelecek. Artı 2 gelir.